Arkadaşlar, yeni bir filme, yeni bir haftaya, yeni bir çarşamba gününe hoş geldiniz. Bu haftaki biram çok özel. Ama bu biraya geçmeden önce bir abone olun, bir like atın, bir yorum yazın. Bu film hakkında, ondan sonra geçmişteki olan filmlerimiz hakkında da bir yorum atarsanız biz de çok mutlu oluruz. Bu haftaki biramızın adı Paix Dieu. Gördüğünüz gibi Fransızca bir kelime ama Fransız birası değil, Belçika birasıdır. Bu bira nerede yapılıyor? Belçika'nın Zondafilde şehrinde yapılıyor. Brasserie Caulier bu birayı kuruyor. Ama bu biranın güzel bir hikayesi var ve çok güzel de geçmişi var. Paix Dieu, Tanrı'nın barışı demek. Ve bu bir manastır birasıdır. Burada da okuduğunuza göre Abbey yazıyor. Bir Abbey birası orijinalinde keşişler tarafından yapılan bir biraydı. Ta ki Brasserie Caulier'e bunu devraldığından itibaren bir keşiş birası değil. Yalnızca manastır birası. Paix Dieu'nun anlamı neydi? Tanrı barışı. Paix Dieu ayda bir sefer mayalanıyor. Bu da yalnızca dolunaylarda mayalanıyormuş. Bu keşişler bunu mayalayan, yani bu birayı yapan manastır ve oradaki yaşayan keşişler ayın enerjisine çok inanıyorlar ve bu dolunayın mistik gücüne inanıyorlar. Bu keşişler gökyüzündeki olan dolunayın gücüne çok inanıyorlardı ve o ne zaman dolunay olduğunda bu birayı o zaman mayalıyorlarmış. Şimdi o normal Paix Dieu. Yani her ay ayda bir sefer dolunay oluyor ve her dolunayda mayalanıyor. Yani senede 12 sefer mayalıyorlarmış bu birayı. Ama bu da çok daha özel bir ürün. Bu şurada da yazıyor. Blue Moon yazıyor. Bu Blue Moon şimdi 3 senede bir mi? 4 senede bir. Şimdi en sonundaki 3 senede bir oldu. Bir önceki 2020'nin 10. ayındaydı ve bu birada 3 sene sonra Ağustos ayının 2023'ün Ağustos ayında olan bir olay. Bir ayda iki sefer dolunay oluyor. Bu bir ayda iki sefer dolunay olan ayın ikinci ayı böyle mavi bir renk oluşuyormuş. Ve o ayın altında bu bira mayalandı. Yani bu bira tam bir senedir mayalı. Yani bir senedir şişenin içinde ve bugün bize eşlik edecek bu bira. Paix Dieu nasıl bir bira? Burada da gördüğünüz gibi bu bir triple bir bira. Yani normal bir biraya kullanılan arpa miktarının 3 katı kullanılıyor. Yani daha çok şekerli olmasını sağlıyorlar. Ve daha çok şeker ne demek? Daha çok alkol demek. Ve bu biranın alkol derecesi şurada da gördüğünüz gibi %10. Yani bayağı bir yüksek alkollü bir bira. Özel bir bira. Çok özel bir bira. Yani bira severlerin çoğu bu birayı bilir. Bu birayı neler çok özel yapıyor? Tarihi bir mirası, yani geleneksel bir mirası. Bu birayı kurduklarından itibaren bugüne kadar hep aynı şekilde kurmuşlar ve hep aynı ve durmadan dolunayda kuruluyor bu bira. Evet, hadi şimdi de biraya geçelim. Bir yudumumuzu alalım sudan.
Şimdi bira hakkında bildiklerimiz. O ne demek? Şişede yazanlar. Ot 2023'te yapılmış. Yani bu Fransızca kelime Fransızca Ağustos demek. Ağustos 2023 senesinde bu bira mayalanmış. %10 olduğunu biliyoruz. Manastır birası olduğunu biliyoruz. Ve bir triple karakterinde tipinde bir bira olduğunu biliyoruz. O da yazıyor. Ve neymiş bir de? Birayı yapan bira fabrikası. Daha doğrusu Fransızca kelimesi brasserie. Brasserie Collier yapıyormuş bu birayı. Cistercienzer Manastır'daki kabile yapıyor bunu. Ve bildiğimiz gibi herhangi bir keşişin eli değmiyor. Bunun normal orada manastıra gelip çalışan elemanlar yapıyor. Herhangi bir şekilde şey yazmıyor. Ne derler? İçme hangi derecede içileceği yazılmıyor. O zaman ne yapıyorduk? Eğer derecesi yazılmıyorsa bunun alkol derecesine bakıyoruz. Alkol derecesi bunun %10. O da şu demek oluyor. 2 alta 2 üste toplarsak 8'den 12 derece arasında bu bira içilmesi gerekiyor. Ben bu birayı yani bir yarım saat önce çıkardım dolaptan. Açacağım. Bardağıma dolduracağım. Ama hemen içmeyeceğim. Biraz havalanmasını bekleyeceğim. Bir koklayacağız falanını filanı. Evet, hazırsak açıyoruz. Bu biranın kapağı Grolsch birasındaki de olan kapaklardan bir tane. Bunun açma şekli şu. Şimdi birayı şöyle kavuruyorsunuz. Ve iki baş parmağınızla şuradaki metali öne doğru itekliyorsunuz. Ve bir pop sesi gelmesi gerekiyor. Ve benim bildiğim kadarıyla bu birada bayağı bir karbondioksit var. Ağır bir bira olduğundan dolayı karbondioksit var bayağı. Bir dumanlaması gerekiyor. Hazırsak 3, 2, 1. Dediğim gibi. Ve bunu hemence biramıza dolduralım. Yavaş. Çünkü bayağı bir karbondioksit var. Şu şekilde biramızı doldurduk. Bunu bir kapatayım. Şurayı için bir bez getireyim. Ondan sonra devam ederiz. Evet. Biramız çok yakışıklı. Dolu bir köpüğü var. Ve içinde görüyorsanız tortuları var. Şöyle yaparsak tortular görüküyor mu? İçinde var. Herhalde görüküyordur. Bu şu anlamına geliyor. Bu birayı şöyle bir sallayıp altını, çünkü içinde bir senelik tortular duruyor. Ve tekrardan dolduruyoruz.
Çok güzel bir bira. Çok güzel köpüğü var. Çok sağlam bir köpüğü var. Tatlarını bilmiyoruz daha. Bir koklayalım önce aromalarına. Meyvemsi aromalar var mı diye bakacağız. Az bir baharat kokusu geliyor. Aroma o kadar bir ya çok az meyvemsi bir kokuları var. Çok az. Maltın kokusu geliyor. Nasıl geliyor? Bisküvi hamuru gibi geliyor. Yani ekmek değil de bir bisküvi hamuru. Yani biraz sanki hamura şeker atılmış gibi bir kokusu var. Şekerin kokusu geliyor mu? Gelir. Mesela pamuk şekerini düşünün. Yani geçerken o pamuk şekerin o şeker kokusunu alabiliyorsunuz. Ya onu burundan da alıyoruz biz. Şerbetçi otunun kokusu çok arkadan geliyor. Yani daha önde bu şeyin kokusu daha önde. Bu maltın ve şeker kokusu daha önde geliyor. Meyvemsi ikinci ton ve en arkadan da şerbetçi otu geliyor. Ve puslu bir bira. Yani bulanık bir bira. Şeffaf değil. Adını sen getir. Köpüğü muhteşem. Çok sağlam bir köpüğü var. Yani ben buradayım diyor. İçindeki tortularda görürseniz o mayaları, yani bayağı bir senedir bu şişede bekleyen bir bira. Köpüğünü bahsettik, sağlam dedik. Şimdi bir köpüğüyle biraz biranın tadına bakmak istiyorum. İnşallah biraz ısınmıştır. Çünkü böyle biraları soğuk içerseniz tam %100 tadını alamıyorsunuz. Soğuk biranın tatlarını öldürüyor, basıyor. O yüzden bu bir oda sıcaklığında olması lazım bu bira. O yüzden elimizle birayı biraz ısıtalım. Evet, yavaş yavaş da dışarıda sıcak zaten. Yavaş yavaş sıcaklığa geldi. Bütün kalbi güzel insanların şerefine, bira severlerin şerefine bir köpükle biraz birazının tadına bakalım artık. Şimdi ağzımda bir sürü şeyler oldu. Şerbetçi otu kesinlikle ağızda ön planda. Yani ağzımızda olan, ya yudum aldığımızda, yutmadan önce ağzımıza şerbetçi otu baskılıyor. Ondan sonra arkadan az bir meyve geliyor ve çok ilginç meyan kökü aldım tadında. Yani normalinde başka bir biralardan ben bunu hiç almamıştım. Bana şöyle bir meyan kökünü andıran bir tat geldi. Bir daha. Evet, bu meyan kökü şerbetçi otundan geliyor. Hangi şerbetçi otu olduğunu bilmiyorum. Onu söylemiyorlar. Ama sanki hiç şey ağzınıza meyan kökü müydü onunla? Meyan kökü ağzınıza aldınız mı? Onu ısırırsanız aynı tat bunda da var. Ama o ortada kalıyor. Onun üzerine bir şerbetçi otunun tatları, acılığı geliyor. Az bir şey şekerli bu. Az, yani çok az bir şekeri var. Ama çok değişik bir bira. Şimdi bira ağır olduğundan, yani %10'dan bahsediyoruz. Normal gazoz gibi içilmiyor, takdir edersiniz. Şimdi bir uzun, yani kocaman bir yudum almak istiyorum. Tam bir tadını almak için.
Aynen. Bira ağzınızda olduğunda bu tatlar oluyor. Yuttuktan sonra anında şöyle bir hafifleme geliyor. Yani hafifliyor. Tatlar gidiyor. Yani gitmiyor da. Yani o baskın, meyan kökünün baskın acılığı. Ondan sonra şerbetçi otunun baskın acılığı şöyle hafifliyor ve arkadan bu maltın tadı gelmeye başlıyor ondan. Maltın tadı kalıyor ağzınızda. Yani güzel. Çoğu triple'daki olan mesela bu muz tadı olsun, şeftali tadı olsun, kayısı tadı olsun. Onlar bunda yok. Bu çok ayrı bir triple. Bu birayı içtikten sonra hemen tekrardan biraya saldırmak istemiyorsun. Yani tekrardan bir daha içeyim olmuyor. Yani ağzınızda bu biranın tadı uzun bir süre kalıyor. Muhabbette içilir mi? İçilir. Güzel de bir muhabbet birası olabilir. Dediğim gibi bayağı bir karbondioksidi var. Çünkü çok karbondioksidi olmasaydı bu bira dengede olmazdı. Çünkü yüksek alkollü bir bira olduğundan dolayı. Bu biranın yanında ne içmeliyiz ya da ne yemeliyiz? Hani bu birayı yancı olarak kabul edersek bir restorana gidip ve bu biradan ısmarlarsak tabağımızda yahni, av etleri olursa bu bira tam bir eşlikçi olur. Ama bu birayı içip yanında ne yememiz gerekiyor? Gene dediğim gibi yüksek alkollü, yüksek karbonhidrat demek. Yani ben de o kadar biranın yanında karbonhidrat tüketmeyi sevmiyorum. Bizim tabağımızda ne var? Dolu bir tat olduğunda birada eski kaşarımız var. Fransız brisi var. Brie peyniri. Salamımız var. Salamımızın içinde kornişon turşu var. Şekerli kornişon turşu var. Çünkü eşki turşular buna fazla gideceğini zannetmiyorum. O yüzden bu şekerli. Şekerle kurulan bir kornişon. Salatalık ve şurada da sambal diye tabir ettiğimiz bir sos var. Acı bir sos. Acı, baharatlı tatların da bu birayla gideceğini düşünüyorum ben. İzninizle bir tadalım. Şöyle içinde bu tatlı kornişonumuz var. Sosumuz acı. Yani ne yaptık? Tatlı eşki bir denge kurmaya çalıştık şimdi. Onu bir tadalım. Kesinlikle birayla güzel gitti. Yani güzel bir çerez niyetine geliyor bunu. Yani çerez denmez, eşlikçi. Biraya güzel bir eşlikçi olmuş. Ferahlatması için şöyle bir dilim salatalık ya da hıyar. Çünkü şerbetçi otuyla meyan kökü acılığı var dedik. Onun üzerine acı sosla turşu ağırlıklı bir şey yedik ve bunu da illa bir ferahlatmamız lazım. Onu da ne seçtim ben? Salatalık seçtim. Şimdi bir yudum daha alalım. Evet, bira bak bekledikçe şekeri ön plana geliyor biranın. Bayağı bir şekeri ön planda. Hemen ardından bir eski kaşar. Evet.
Güzel, uyumlu. Zaten benim de en çok sevdiğim peynir. Yani çoğu biralarından peynir tabaklarını çok daha seviyorum ben. Daha doğrusu şarküteri tabaklarını daha çok seviyorum. Ben içinde salamı, pastırması, eski kaşarı, Fransız brie peynirlerini. Güzel oluyor. Şimdi bu bira benim bugüne kadar içtiğim en güzel triple mı? Değil. Geçen hafta da bir triple içmiştim. Affligem Triple. Şimdi o bira mı, bu bira mı? Yani o triple mı, bu triple mı? O da %9'du. Alkol oranı. Bu da %10. Yani hikayesi bunun çok güzel. Çok güzel hikayesi var. Ama tadı onunkinden çok daha güzel değil. Bir de şuradan bri'mizi keselim. Bu birayla kremamsı peynirlerinde gideceğine inanıyorum. Şöyle acı bir brie. Ve bunu sosa batırıyorum. Şöyle bırakayım. Sosisimizi alalım. Sizden daha önce bu birayı içen var mı? Siz ne düşünüyorsunuz bu bira hakkında? Onları da yoruma yazarsanız mutlu olurum. Şimdi her şeyini konuştuk gibi geliyor bana. Hikayesini anlattık. Tadına baktık, tipine baktık, mayasını gördük. Bak alttan çekersen şöyle mayaları halen duruyor. Ha, böyle şey tortular sıkıntı mı? Değil. Yani bir şey olmaz. Çünkü onu söylemeyi unuttum. Bu birada kimyasal hiçbir şey kullanılmıyor. Her şey organik. Organik ürünlerle yapılıyor bu bira. Evet, puanımıza gelelim. Bu biraya verdiğim puan 6,5. Yani tad olarak. Çünkü geçen haftaki biraya 7 verdim ve o bira bundan daha güzel geliyor bana. Bu biranın hikayesi çok güzel. Ama meyan kökü tadını pek bir biraya yakıştıramadım. Zaten şerbetçi otunda bir acılık var. Çünkü bayağı bir şerbetçi otunda acılık var. Yani bir İBU 45 kesinlikle var ya da İBU 50'ye de hatta dayanır. O yüzden onun acılığıyla bir de o meyan kökünün acılığı biraz fazla gelebiliyor. Alkolün acılığı gelmiyor yalnız. Hani o hani rakı içerisinde bir alkolün yakar ya şöyle ya da viski yakar ya, o yok bunda. Yani öyle bir acı değil.
Ama geçen hafta 7 vermiştim. Bu hafta da 6,5 bu biraya layık gördüm. Evet, bu haftaki video da buraya kadar olsun. Beğendiyseniz bir like atmayı unutmayın. Yorum yazmayı da unutmayın. Kesinlikle bu birayı siz de tattıysanız siz ne düşünüyorsunuz onu da çok merak ediyorum. Onu da yorumlara yazın. Geçen hafta şey demiştim. Belki bu hafta bir test gibi bir şey yaparız. İki biranın arasında bir karşılaştırma yaparız. Bir kanalımızda biraz daha fazla bira içelim. Daha çok bira şeyimiz olsun. Ondan sonra onları karşılaştırırız diye düşündüm şimdiden. O yüzden haftaya yeni bir birayla, yeni bir yorumla karşınızda olmayı düşünüyorum. Siz de ihmal etmeyin. Hemen çıkın çıkın gelin. Çıkın çıkın gelin. Hep beraber bakalım. Hadi görüşürüz.